Bu akşam sergileyecek. Gösteri öncesi Habertürk kameraları için bir araya geldiler. Arkadaşımız Murat Karataş nefes kesen gösterinin sergileneceği salonda, yanında bir de konuğu var. Hemen sözü size bırakalım Murat.
Evet, Gürcistan Seu Devlet Halk Dansları Topluluğu on yıllık bir topluluk, nefes kesen gösterileri var. İlk gösteri bu akşam, ancak şu an Habertürk kameraları için buradalar. Onlar e, bir taraftan oyunlarını oynarken biz de organizatör Hüseyin Güler'le oyunu ve topluluğu konuşacağız. Efendim, ben biraz anlattım ama detayları sizden alalım. Nasıl bir topluluk?
Ya gerçekten olağanüstü bir grup. Bu e, Sezgü ve Sunu ailesi olarak bunu ülkemize getirdik. E, çok eski bir geçmişi yok. iki bin bir senesinde kurulan bir halk ekibi e, Gürcistan Seu. E, aynı zamanda bir halk üniversitesi, Seu Üniversitesi'nin halk, oradaki halkın kurduğu bir üniversite. E, tamamıyla Kafkas ve Gürcü danslarının